Herkese merhaba. Şimdi böyle video çekmeyi hiç düşünmüyordum ama benim moralim çok bozuldu. Şimdi bir böyle konuşmak istedim. Bugün kızımı okuldan alıp dişçiye gittik. Dişçide işimiz bittiği için kızımı tekrar okula bıraktım. Ya bırakırken ben de alışveriş yapayım diye okulun karşısındaki bir süpermarket var. Oraya park ettim. Kızıma dedim ki ben alışveriş yapacağım. Sen okula gidebilirsin değil mi dedim. Kızım da tamam dedi. Dikkatli karşıya geçti. Ama ben yine de bir endişelendim. Giderken güvenliği yoktu. Güvenlik. O yüzden ben güvenlik adamla bir konuşayım gibi. Öyle aklıma geldi bir an. Araba park ettim. Karşıya geçecektim. O sırada marketten bir adam geldi. Bu araba dedi bana. Ben de benim dedim. Nereye gidiyorsunuz dedi. Ve şimdi kızım okula gitti ya dedim. Ben de bir endişelendim dedim. Bir gidip bakayım mı diye düşündüm dedim. Ama o adam inanmadı. Yani sadece otopark için burayı kullanıyorsunuz gibi. Öyle düşündü. Ben yalan söylemiyorum. Ben o markette hep giderdim. Kızımı almaya giderken orada meyve, süt falan alıyordum. Ben zaten burada alışveriş yapıyorum dedim. Ama ben bu araba hiç görmedim dedi. Nasıl görmezsin bilmiyorum ben. Hiç, hiç görmedim dedi. Ben şimdi burada süt alacağım dedim. Yanında bir adam çıktı. Başka adam. O dedi ki ben alışveriş yapacağım diyorum ama o adam ne dedi? Siz iki otopark parası ödeyeceksiniz dedi bana. İki. Neden dedim. Zaten ben hep dikkat ediyorum. Çizginin içerisinde arabam. Yani gayet düzgün park ettim. Ama adam dedi ki iki araba dedi. Neden dedim. Çünkü sizin araba büyük dedi.
Büyük arabaya ya çizginin içinde iki araba otopark parası öde dedi bana. Aslında buralarda hiç bir süpermarket otopark parası almıyor. Bedava. Bedava olduğunu biliyorum. Ama adam bana iki otopark parası ödersiniz, öyle gidebilirsiniz dedi. Nasıl? Nasıl? Senin araba büyük dedi. Çizginin içinde dedim. Arabam yüksek dedi. Yüksek arabaya iki araba otopark parası mı ister? Ben süt almak istedim, yumurta almak istedim ama çok kötü hissettim. Çok kötü hissettim ama artık gideceğim, artık gideceğim dedim. Arabaya bindim. Motoru çalıştırdım. Adam geldi ki, geldi. Bu şaka dedi. Espri dedi. Şaka dedi. Espri dedi. Gelin dedi. Ben de indim. Alışverişi yaptım ama bir daha gitmek istemiyorum. Ya ben o marketi seviyordum. Sebze meyve iyiydi. Orada çalışan teyze vardı. O da iyiydi. Ben o marketi severdim ama beni inanmadı. Ya tanımıyor olabilir. Ama buyurun deseydi ne iki araba otopark parası öde, öyle gidebilirsin. Nasıl kızdım. Arabada ağlamaya başladım ya. Ya belki bu kadar sinirli olmamalı. Ama çok moralim bozuldu. Böyle şaka olur mu? Böyle şaka olur mu ya? O kim? Ben çok üzüldüm. Neyse. Yani çok kötü hissettim. Bence ben müşteriyim ya. Böyle şaka olur mu sizce?
İnanamadım. Neyse. İyi. Konuştum. Biraz daha sakinleştim. İnşallah sizin başınıza böyle bir şey gelmez. Ya belki gelse de sizin için çok yani problem değildir ama ben çok sinir oldum, kırıldım. Sonraki videoda görüşürüz.